Merhabalar, Gelişigüzel Hayallere hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde aslında çok çok özel bir konuğumuz var. Tabii ki bütün gü- konuklarım çok özel ama benim hayatı yaşayış tarzından inanılmaz derecede ilham aldığım, böyle hayatın her anının keyfini çıkaran, böyle farklı pratik çözümlerle bütün olaylar karşısında soğukkanlı durabilen muhteşem bir arkadaşım benimle birlikte olacak. Çisil, hoş geldin.
Hoş bulduk Emoş. <chuckles>
<chuckles> Böyle, eee, seni birazcık fazla üzerine yük yükleyip tanıtmış gibi oldum ama.
Aynen, utandırdın beni biraz <chuckles> açıkçası. Çok teşekkür ederim güzel sözlerin için öncelikle. Gerçekten. Eee, ve hani gerçekten seninle tanıştığım için de çok mutluyum. Senin bakış açını da, eee, benim öğrendiğim çok fazla şey var. O yüzden heyecanlıyım aslında bu, eee, podcast serisi için.
Ben de heyecanlıyım çünkü ya kaç bölüm oldu bak, kırk bölümden fazla oldu. Her seferinde böyle ufak bir heyecan oluyor içimde. Hiç kaybetmek istemiyorum bunu da. Neyse, şey diyecektim, hani biz böyle hep konuşuyoruz. Gerçi konuşmaya fırsat kalmıyor. Biz genelde bir arada olduğumuzda hep yemek yemek, yemek yapmak ve tarifler konuşmak üzerine vakit harcıyoruz.
<laughs> Bu doğru.
<chuckles> Bu doğru.
<laughs>
O yüzden de hazır böyle, ımm, bir konumuz varken, podcast'te konuşurken ben gerçekten şeyi çok merak ediyorum. Bu kadar böyle değişime nasıl kolay ayak uyduruyorsun? Çünkü bu senden önce iki tane bölüm benim yurt dışına taşınmakla alakalı çektiğim bir seriydi. İşte burada hani taşınmanın başlangıcından iş bulmaya ve hani biraz daha adapte olmaya da, eee, konu açmak istedim. Ama bununla beraber hani o senin o hayatı güzel yaşayış, keyif alış tarzından da gerçekten çok nemalanmak istiyorum tabiri caizse. O yüzden böyle hikayeni en baştan doğumuna göre, eee, doğumuna kadar daha doğrusu saralım demeyeceğim ama hani böyle Dublin'e geldiğinizde her şeye alışma sürecin, onları merak ediyorum.
<chuckles>
Çünkü biz tanıştığımızda sizin böyle bir artı bir minicik bir eviniz vardı ve sen o evi inanılmaz güzel bir yuva yapmıştın ve ben senden en çok neyi öğrendim biliyor musun Çisil?
Evet.
Hani bir şeye böyle sebat etmek, sabırla istediğini böyle ilmik ilmik örmek. Hani o yüzden de çok merak ediyorum. Yani sen bu kafa yapısına nasıl geldin? Çünkü şey de değilsin, böyle sürekli meditasyon yapan zen bir insan da değilsin.
<chuckles> Doğru.
<chuckles> Ama gördüğüm en mindful insanlardan birisin.
<chuckles>
O yüzden merak ediyorum. Bir Çisil Gürz nasıl olur?
Aslında herhâlde ben çevremdeki insanlardan çok fazla besleniyorum, çok güç alıyorum. Eee, onun da etkisi var. Biz Dublin'e ilk işte geldiğimizde, eee, Sedat iş bulmuştu. İşte, Sedat LinkedIn'den kabul a kabul aldı. Biz Dublin'e geldik. Her şey tabii ki başta çok güzel. O, yurt dışına taşınıyoruz, işte, ikimiz de işlerimizden istifa ettik. Aslında orada da çok güzel bir hayatımız vardı. Böyle, hani, yaka silkerek gelmedik Dublin'e. Çok güzel bir arkadaş ortamımız vardı. Keyifli vakit geçirdiğimiz, işte, İstanbul'da güzel vakit geçiriyorduk. Eee, konum olarak evleri evimiz de, hani, işe yakın yerde olduğu için aslında o trafik trafikte de boğulmuyorduk. O yüzden dediğim gibi, hani, İstanbul'u aslında severek bıraktık. Dublin'e ilk geldiğimizde her şey çok güzeldi. İşte, geldik, yepyeni bir şehir. Kimseyi tanımıyoruz. Eee, yeni bir kültür. Çok heyecanlı as- heyecanlıydık aslında. İlk başta, işte, ben çalışmıyordum tabii ki. İşte, çıkıyordum, geziyordum, Dublin'i keşfediyordum, okuyordum, müzeleri geziyordum, eee, öğrenebileceğim şeyleri öğreniyordum. Ama sonra bir yerden sonra şöyle bir şey oldu. Sonuçta sıfırdan başladık. Yani kimseyi tanımıyoruz. Tanıdığımız kimse olmayınca da hâliyle çevrende beslendiğin insanlar da olmuyor. Sokakta tabii ki birileriyle tanışıyorsun, ediyorsun ama senin o arkadaşlarınla yarattığın o etkiyi yaratmıyorlar. Sonra baktım böyle ufaktan bir düşüşe geçti geçtim psikolojik olarak. Çünkü, işte, Sedat işe işe gidip geliyor. Eee, geziyorsun ama bir yere kadar sonuçta başka şeyler de yapmak istiyorsun. Okuyorum, ediyorum, işte, bir şeyler izliyorum, yeni şeyler öğreniyorum. Tıkandım bir yerde. Çünkü, eee, şeyi de görüyorsun bir de şimdi Sedat işe gittiğinde orada yeni arkadaşlıklar ediniyor. Biz onlarla tanışmaya başladık, tanışıyoruz. O çok güzel vakit geçiriyor. Güzel bir grup buldu kendine. Orada ben ama hâlâ böyle, eee, tam istediğim, eee, enerjiyi yakalayamadım insanlarla. Öyle olunca da bir süre sonra böyle moralim de bozulmaya başladı. Hâliyle biraz değişik davranmaya başladım. İşte, Sedat Sedat bunu ilk fark eden Sedat'tı. Hemen şey yaptık, bir aksiyon aldık. Ne yapalım, ne yapabiliriz? Evet, hani, İngilizceyi az çok biliyorum ama işe girmem için kendimi daha çok geliştirmem gerektiğini düşündüm. Hem de kendimle alakalı bir ortam ortama girmiş olurum. Öyle olunca da şey dedik, hadi bir dil okulu araştıralım. Dil okulu araştırdım. O beni biraz oyaladı. İçime sinen bir yer buldum. Oraya başladım. Eee, gidince de hemen yeni insanlarla tanıştım. Hemen böyle birkaç kafa dengi arkadaş buldum. Tabii ki onlar da yemeyi seven, pişirmeyi seven insanlardı. İşte, a a takdir edersin ki <chuckles> Meksika'dan, İspanyalı İspanya'dan.
Tabii ki. <chuckles>
Böyle güzel bir arkadaş grubu oluşturduk. Beraber gezmeye başladık. Beraber, işte, onlar kendi kültürlerinden yemekler öğrettiler bana. İşte, ben onlara, eee, Türk bizim o güzel yemeklerimizden yaptım. Güzel bir şey tutturduk beraber. Öyle olunca ben tekrar o eski hâlime geldim. Sonra zaten, işte, iş buldum. Bu sefer işle beraber yeni insanlar tanıdım. Ama sen de biliyorsun ki biz, hani, İstanbul'da gerçekten güzel işler yapıyorduk, sevdiğimiz işlerde çalışıyorduk. Şimdi bu buraya geldiğimde ben satış yapmak istemiyorum mantığıyla gelmiştim. Öyle olunca da çok kısıtlı aslında çalışabileceğin yerler ve çok da daha önce deneyimim olmadığı, yapmadığım bir işte çalışmaya başladım. Tabii ki ilk başta inanılmaz zorlandım. Eee, benim için bayağı, eee, challenging oldu açıkçası. Na- yani, ne yapacağımı bilemedim, eee, öğrenmeye çalışıyorum. Bazen ya yapabiliyor muyum diye kendimi çok sorguladığım anlar oldu. Sonra bir sene sonunda, eee, şeye karar verdim. Yani, evet, insanlar güzeldi ama ben o şirkette daha fazla çalışmak istemeyeceğime karar verdim. Benim için
Bir de sen şeyi diyordun galiba, hani, "Ağlayarak geliyordum, artık işe gitmemek için hasta oluyordum."
Evet, evet.
diyordun.
Gerçekten, yani, son zamanlara doğru, böyle, artık gerçekten o kadar moralim bozuktu ki işe ağlayarak gidiyorum. Hani, bugün ne olur sorun çıkmasın. Eee, dönerken, böyle, işte, cuma günü harika bir mutluluk. Tabii ki de herkes cumaları çok sever sever ama eminim ki ben o sırada herkesten daha fazla seviyordum. Böyle, işe dönme stresi daha cumartesi geceden başlıyordu. Yarın pazar ne yapacağım diye. Eee, sonra dedim ki, hani, ben bir senemi doldurdum, şeye karar verdim. Olmayacak, yani, ben burada devam etmek istemiyorum. Kendimi de daha fazla zorlamayacağım. Çünkü istifa ettim işimden. Hemen bir ufak bir Türkiye, eee, turu yaptım. O, işte, sevdiğim insanlarla buluştum, ailemi gördüm. Eee, tekrar o İstanbul'da sokak sokak dolaştım, sevdiğim kafelere gittim, kitapçıları gezdim. O aslında kitapçı gezmek bence benim en büyük meditasyonlarımdan biri. Gerçekten saatlerce durabilirim. Öyle yapıyordum yani.
Benim de.
Gidiyordum, s- sabahtan giriyordum. Deli gibi bütün kitap onun arkasına bakıyorum, o kitaba bakıyorum. Oturuyorum, bir kahve içiyorum, sonra devam ediyorum. Çok keyifliydi. Benim aslında kendimi toparladığım bir süreç oldu o. Sonra yeni bir iş buldum. Tekrar geri döndüm. İşte, orada benim aslında biraz daha fazla Dublin'e adapte olmaya başladığım bir süreç oldu. Çünkü neden? Kafa dengi arkadaşlar buldum. Daha kendimi daha güzel ifade edebildiğim, onları onlardan daha fazla şey öğrendiğim bir süreç başladı yine. Eee, güzeldi. Oradan sonra artık galiba hep böyle, eee, yukarı tepeye çıkarak, işte, sizle tanıştık. Ya, seninle tanışmıştık zaten bir sene sonrasında. Ben seninle tanıştığımda orada devam ediyor muydum aslında tam hatırlamıyorum. Son dönemlerim olabilir, biliyor musun?
Ediyordun.
Evet, son aylardı, hatırlıyorum.
Evet, evet. Son a son aylarındı.
E
Hatta şöyle bir şey hatırlıyorum, yani, bizim yaptığımız, ya, senin o ikinci değiştirdiğin iş de aslında biraz daha şeydi, hani, yine çok seni tatmin edebilecek bir iş değildi ama ben şeyi hatırlıyorum, sen böyle oraya ekstra bir çaba sarf edip elinden geleni, böyle, farklı bir şekilde yapıyordun.
Evet.
Fark yaratıyordun. Çünkü biz hepimiz "Allah kahretsin, bitse de gitsek." diye bakarken, hani, sen burada neyi iyileştirebiliriz diye bakıyordun.
<chuckles>
Ben de şey demiştim, yani, "Oha, Çisil gerçekten bir şeye kendini vererek yapıyor ve, hani, onun meyvesini de sonunda alıyor." Çünkü sen orada bayağı güzel bir promotion aldın ve yükseldin. Güzel bir, hani, eee, şekilde bıraktın orayı da.
Ve, hani, bir yandan da düşünüyorum, böyle, sen anlatırken aslında bizim beslendiğimiz şey hep böyle insan ilişkileri.
Evet.
İşte, o dedin ya, güzel arkadaşlıklar buldum, arkadaşlarımızla, Meksikalılarla birbirimize yemek öğretiyorduk.
Evet.
Hep böyle biraz daha kendimize ait hissetmemizi sağlayan şeyler değil mi?
<chuckles>
Hani, arkadaşlıklardan bahsediyorum ama yemek de bence tabii ki bunun içerisinde.
Kesinlikle.
Ama, hani, böyle, kendimizi rahat hissettiğimiz ortamlar, mesela kütüphanelere gitmek ya da, işte, kitapçılara gitmek. Ben de senin gibiyim. Hani, burada bizim zaten sokağın aşağısında bir tane şey var ya, büyük bir tane kitapçı. Hani, sürekli oraya gidiyorum, saatlerimi geçiriyorum.
<chuckles>
Hani, ister istemez insan kendi yolunu bir şekilde buluyor ama, hani, o kadar stresli bir şekilde yaşarken de o yolunu bulabildin ya da, hani, ona çözüm üretebildin, onun içinde kaybolmadın. Bence o çok kıymetli bir şey.
Evet. Ya, orada şöyle bir şey oldu aslında. Bizim ilk taşındığımızda, eee, gerçekten bize çok yardımcı olan arkada iki tane arkadaşımız vardı. Onlar da evliydi. Eee, hakikaten bize o süreçte çok destek oldular. Eee, ve, hani, o da benim gibi, işte, istemediği bir işte çalışıyordu. Eee, bir süre sonra, işte, konuşurken ikimiz de, hani, sevmediğimiz işler yaptığı için ister istemez sen düşüyorsun, onun enerjisi düşüyor, şikâyet etmeye başlıyorsun yaşadıklarından, işte, hayatından, iş- işinden. Sonra fark ettim ki o bana iyi gelmiyor. Yani ben bir şeyden şikâyet etmeye devam ettikçe bu sefer daha da geriye gidiyorum. Kendi potansiyelimi kullanamıyorum. Mutsuz oluyorum. Hâliyle sen mutsuz olunca etrafına da güzel bir enerji vermiyorsun. Eee, baktım ki, hani, ben, ben olmaktan çıkıyorum. Hemen şey yaptım, hani, "Çisil, kendine gel, böyle gitmeyecek. Evet, hani, şu anda değiştiremiyorsun bunu." Çünkü o, işte, biliyorsun Dublin'deki çalışma iznin- izinleri durumunu. Hani, ben bir sene çalışmak zorundayım orada. Şeyi kabul ettim. Ben burada askerlik gibi düşün Çisil bunu. Bunu yapmak zorundasın. <chuckles> Burada daha iyi işlere girmek için, hani, bunu bitirmek zorundasın bu işi. O bir sene, eee, s- işte, yarısından sonra artık toparlamaya başladım kendimi. Evet, çok mutsuzum. Çok, hani, her şey kötü gidiyor ama şikâyet etmemeliyim. Evet, içimden geldiğinde ağlamalıyım. Sonuçta o da aslında sana iyi geliyor. Çünkü boşaltıyorsun, o kötü enerjiyi atıyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Şikâyet etmeyi bıraktım. Bence bana en çok, eee, yardımcı olan şey o oldu. Sonra ikinci işimde de dediğin gibi, hani, aslında yine tam bana göre değildi ama aksiyon almaya karar verdim. Eee, dedim ki neyi farklı yapabilirim? Ne yapabilirim? Farklı, işte, "A, bak burada bu eksiklik var. Hemen yöneticimle konuşup bunu yapabilir miyim?" Hani, o üç senenin de birikimiyle belki de daha fazla şey çıkardım ortaya. O da benim kendime güvenimi daha çok getirdi. "A, bak ben böyle yapabiliyormuşum. Bak bu işi yapmayı ben neyi sevdim? Analiz yapmayı sevdim. Demek ki buradan alıp yürüyebilirim." Excel'i de zaten, hani, uğraşmayı seviyordum Excel'le de. Onun üstüne düştüm. Onunla ilgili bir şeyler yaptım. O açıdan çok keyifliydi. Sonra da zaten şimdiki işime geçtim.
Evet. Ya, bu biraz da sabır işi gerçekten, hani, eee, burada bana hep ilk geldiğimde böyle hızlı bir şekilde iş değiştirmek ya da istediğim, böyle, iş dışında da bir şekilde, hani, istediğim şeylerin olması için hep böyle acele ediyordum. Olsun, olsun, olsun.
Evet.
Hani, Marlena Marlena bizim ortak arkadaşımız bu arada Polonyalı, çok çok sevdiğimiz bir insan.
<chuckles>
Marlena da bana hep şey diyordu: "Yani, Emine, her şeyin kendine ait bir zamanı var. Bir şeyleri bu kadar çok ittirme, zorlama ve, hani, belli bir yerden sonra o adaptasyon süreci de bence zamanla oluyor ve senin dediğin gibi farklılıklara açık olmakla, insanların görüşlerine açık olmakla ama en önemlisi de bence Çisil, eğer ki bizim böyle çok güzel bir arkadaş ortamımız olmasaydı, yani biz burada istediğimiz böyle aile ortamını yaratamasaydık burada çok barınamayabilirdik.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü gidip de dönen kişilerde hep bunu görüyorum ben. Yani, hani, o değişime ayak uydurmak bir derece ama orada kendini evinde hissetmeni sağlayacak, seni anlayacak, hani, böyle başını omzuna koyabileceğin dostların olması gerekiyor ya da senin gibi çok güzel brownie yapan dostların olması gerekiyor ki strese girdiğinde gidip yiyebilesin.
<laughs> <laughs>
<chuckles> Hani, bence insan ilişkileri zaten, hani, şu konuşmamızın en büyük şeyi oldu, noktası oldu. Hani, orada anlamlı ilişkiler kurmak ama bu illa aynı, hani, milletten olmak zorunda da değil.
Evet.
Baktığında, hani, dediğin gibi her milletten insan var ve o da beni çok besliyor. Hani, sürekli farklı insanlarla böyle bir şeyler yapıyor olmak, farklı şeyler öğreniyor olmak, bunlar gerçekten adaptasyon sürecinde ya da değişime ayak uydururken de fayda sağlıyor ama şey de var tabii, sen mesela yaz insanısın, yazı çok seviyorsun ama Dublin gibi bir yerde yaşıyorsun ve buradan taşınmayı da düşünmüyorsun.
Evet. Doğru. <chuckles> A!
Bu nasıl oluyor?
Çok doğru. Ya, gerçekten, hani, ben böyle kapalı havalarda inanılmaz evden çıkmak istemeyip oturup, hani, kendi içime kapanıp bugün, hani, bitsin, eee, yarın güneşli olur, o zaman daha enerjik olurum gibi, hani, düşünen insanlar. Gerçekten güneşle beraber enerjim daha da artıyor bence. Ya, ilk geldik biz hatta ilk gün şöyle bir şey yaşadık. Geldik, işte, eve yerleştik. Geldiğimizde hava yağmurluydu. Eve yerleştik, bir anda kar yağmaya başladı. Şaka yapmıyorum. üç Mart'tı yani tarihi çok iyi hatırlıyorum. Kar yağdı, durdu. Ak- sonra güneş açtı arkasından. Ben böyle nasıl yani bir günde dört mevsim dört mevsim yaşadık yani. Hani, geldik inanılmaz soğuk. Böyle kat kat giyiniyorum falan. Belki de o biraz da psikolojikti o kat kat giyinmem bilmiyorum ama aşırı üşüyordum ilk geldiğimde. Ona da şöyle alıştım aslında. Ya, Dublin'i gezerken belki sen de hissetmişsindir aynı şeyi. Ya, ben parklarına aşık oldum. Gerçekten yeşiline aşık oldum. Yani inanamadım.
Evet.
Biz, işte, ilk geldiğimizde ben tabii ha hâliyle bomboşum. Gezecek yerler bakıyorum sürekli. Nerelere gidebiliriz, ne yapabiliriz? İşte, hafta sonu, eee, araba kiralıyorduk. Ufak ufak yakın, eee, destinasyonlara gidiyoruz.
Ya, eee, böyle ilk gittiğim yer hatta hatırlıyorum Glendalough diye bir yerdi. Eee, bilirsin sen de. Ya, gittik, diyorum ki "Ya, masal diyarından mı çıktım? Yani ben nasıl bir yerde yürüyorum? Ben nasıl bir yere çıktım?" O göz alabildiğince yeşillik, hani bu Microsoft'un şeyin, eee, Windows'un arka planı vardır ya böyle bulutlar, yemyeşil çimen falan, hani, aynısını gördük yani.
Evet.
Tek fark üzerinde koyunlar, kuzular otluyordu, inekler yatıyordu, güne yatıyordu, dinleniyordu falan. Öyle bir öyle bir fark vardı yani. Eee, öyle olunca yani ben gerçekten çok sevdim. Ne yapıyorduk? İşte, parklara gidiyoruz, oturuyoruz. Evet, çok soğuk. Hani o parklarda Türkiye'de olsak eminim yüz katı daha çok eğlenirdik. Çünkü yirmi kat giyinmek zorunda değilsin. <chuckles> Ne yaptım? Öğrendim. İçlik, işte, nasıl şey yapabiliriz? İçlik mi almalıyız? Hemen araştır, soğuktan nasıl korunulur?
<laughs>
Üstüne kaç katlı şey giyilir?
<chuckles>
Öyle öyle alıştık aslında dışarıda vakit geçirmeye. Soğuğuna, yağmuruna.
Boşuna demedim pratik diye, boşuna demedim pratik diye.
<laughs>
Çünkü ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Eee, bizim, işte, Semih'lerin, ortak arkadaşlarımızın bir arkadaşı geldi buraya ve böyle geldi, çocuk da bunu diğer bölümde de söylemiştim galiba, çocuğu da çok gömdüm ama yani geldiği günün ertesi günü hep beraber brunch'a gittik ve çocuk "Ben döneceğim, bu soğukta yapamam."
<chuckles>
demeye başladı. Dedim ki, yani, "Zaten kışın geldin, biraz zaman ver. Zaten illaki bir yere taşındığın zaman ya da hayatında bir değişiklik yaptığın zaman ona böyle büyük bir değişiklik yaptığın zaman bir zaman vermen gerekiyor."
Kesinlikle.
Çocuk o gün içerisinde belki abartmıyorum seksen kere "Ben geri döneceğim." dedi.
<chuckles>
iki aya kalmadı ve geri döndü.
Vay, dediğini yapmış.
Hani <chuckles> Yaptı ama, hani, gerçekten bir şans vermedi ya da böyle alternatif bir çözüm üretmedi.
<chuckles>
Tabii ki bizim gibi Akdeniz ikliminden gelen insanlar için, işte, ya da soğuk bir yerden sıcak bir yere giden insanlar için çok zor ama illaki bir şekilde ayak uydurabiliyorsun istedikten sonra. Hani, bence burada biraz daha, hani, neyle neyi takas ettiğin de çok önemli ya. Hani, sonuçta, hani, burada neyden mutlusun ve neden burada olmak istiyorsun gibi onları da düşünmek de bilmiyorum bence bana çok faydalı oldu ama
Kesinlikle. Ya, şey şey çok kolay aslında, bir şeyden şikâyet edip mutsuz olmak gerçekten kolay. Ya, ben burada şey demeye çalışmıyorum, yani şikâyet etmemeliyiz ya da, işte, eee, nasıl denir, hep pozitif olmalıyız. Yani tabii ki de bu mümkün değil. Yani bence tabii ki de bu kesinlikle mümkün değil hayatımızda. Çünkü hepimizin üzüldüğü anlar oluyor, mutlu olduğu an ya, bütün duyguları yaşadığımız anların olması çok normal. Eee, izin izin veriyorum kendime bir şeyden canım sıkıldığında. Yani bu Dublin'de yaşamakla ilgili herhangi bir şey olabilir. Sonrasında hemen iyi yönlerin Evet, bak şu şöyle, belki İstanbul'u şu yönden özlüyorsun ama bak burada da bunu yapabiliyorsun ve gerçekten, hani, artıları eksileri karşılaştırdığımda Artılar çok daha fazla basıyor ve o yüzden artık şey yapmayı bıraktım. Bir yerden sonra karşılaştırmayı da bıraktım. Çünkü ikisi tamamen farklı şeyler. Ben şu anda Dublin'de yaşıyorum. Bu benim, hani, gerçeğim. Eğer gerçekten mutsuzsam bununla ilgili de ileride ak- gerçekten mutsuz olursam bir gün Dublin'de yaşamaktan, bununla ilgili de aksiyon alırım. Yani bu sonuçta bir yarışma değil ki. Biz Dublin'e gelirken de hep şöyle dedik: Kendimize üç sene verdik. üç sene sonunda döneriz büyük ihtimalle gibi konuşuyorduk kendi aramızda Sedat'la. Ama gel gör ki bak şimdi altı sene oldu ve, hani, şu anda da dönmek gibi bir düşüncemiz yok.
Derken altı sene oldu.
Çünkü o alanı kendimize verdik. O alışma sürecini kendimize verdik ve şansımıza gerçekten çok şanslıyız. Eee, iyi insanlara denk geldik. Yani gerçekten arkadaşlıklarımız bir bir yerde kendi lafımı bölüyorum ama şöyle düşünüyordum. Ya, bir yerden sonra iyi arkadaşın olmaz yani. Sonuçta kaç sene geçirmişsin, işte, ilkokul arkadaşın olur, lise olur, üniversite olur. Artık, hani, ondan sonra ne kadar iyi olabilir ki diyorsun.
Olmaz diyorsun, değil mi?
Olmaz diyorsun. Gerçekten bu düşüncedeydim.
Ben de öyle diyordum ama oluyormuş işte.
Kendi tükürdüğümü çok güzel yaladım yani oluyormuş gerçekten ve, hani, o insanları tatile gittiğinde Türkiye'ye özlüyorsun.
<chuckles>
Düzenimizi özlemeye başladık. Ya, evet, hani, geliyoruz burada çok güzel vakit geçiriyoruz. Evet, artık evimizi çok özledik. Dönmenin zamanı geldi. Böyle inince Dublin'e tabii ki şey bir anda koymuyor değil, işte, tişörtten üstümüze ceketle uçağa binip, eee, montla inmek arada şey yapıyor ama sonra "Oh ya!" diyorum, evimize geldik. Eee, çünkü artık orası evin oluyor. Sevdiğin insanlarla başka bir aile kuruyorsun orada. Çünkü evet, Türkiye'de kendi ailen oluyor, iyi arkadaşlıkların oluyor ama o yurt dışında biraz daha farklı bence.
Evet, hepimiz aynı gemideyiz ve ister istemez, hani, böyle, o gemide birbirimize destek oluyoruz ama dediğin gibi, hani, aynı tondan olan insanları bulmak çok zor.
Evet.
Hani, aynı tonda olmasaydık muhtemelen zaten anlaşamıyor olurduk.
Kesinlikle.
Hani, bir şekilde o kopukluk olurdu ama sen şeyi söylerken, hani, hep dedin ya, "Kendime izin verdim. O duyguyu da yaşamaya izin verdim." Benim en çok dikkatimi bu çekti. Hani, biz mesela mindfulness ııı, sınıflarında da hep aynı şeyi söylüyoruz. Evet, ne yaşıyorsun? Öfke mi yaşıyorsun? Tamam, ona izin ver, onu bastırma. Hani, dedin ya, "Ağlaman lazım, des- deşarj olman lazım." diye. Biz bazen bunu çok atlıyoruz. Özellikle hayatımızda büyük bir şey değiştiğinde ya da, işte, o adapte olma sürecinde hep böyle direniyoruz farkında olmadan ama, işte, onu o duyguyu da yaşamaya izin vermek, "E, tamam, bu da benim, yani, her zaman mutlu olacağım diye bir şey yok." Dediğin gibi her zaman toksik pozitivite zaten onun adı. Öyle her şeye olumlu yönden bakamazsın ama, hani, böyle, burada bu var, şurada da bu var diye böyle biraz daha objektif bir gözle bakıp o bana şey geliyor, şükür moment. Hani, biraz daha elindekine elindekine şükretmek, yani tamamen o. En başta dedim ya, sizin o minicik ama çok tatlı bir eviniz vardı ama küçük geliyordu.
Evet.
Ondan sonra siz dünyanın en güzel evine çıktınız mesela. Hani, sen ona böyle Sabırlı sabırlı bir şekilde orada yaşadın, sebat ettin, belki evrene enerji gönderdin.
Ya, evet. <chuckles>
O arada belki çok güzel evler aradınız. Tabii Sedat'ın buradaki pazarlık, ııı, yeteneğini de göz ardı edemeyeceğim.
<chuckles>
Böyle bulduğu an yapıştı, evi almadan bıraktı ama, hani, isteyince gerçekten bir yolunu buluyorsun. Hani, bu her şey için geçerli. Bir şeyi yapmak istediğinde ne yapıp edip onun yolunu buluyorsun.
Kesinlikle. Ya, dediğin gibi biz ilk geldiğimizde o kadar küçük bir evde kalıyorduk ki gerçekten, hani, kırk kırk beş metrekare falandı herhâlde. Eee, ve, hani, Dublin'de biliyorsun kiralar a bayağı, hani, hâlâ sorun var. Çok pahalı kiralar, evler, eee, küçük. Eee, öyle olunca da, hani, tabii ki İstanbul'da kocaman evlerde yaşarken bir anda küçük bir yere sığmak zorunda kaldık ve ilk gittiğinde bir de şey var, eee, İrlanda'da evler genelde eşyalı olduğun için kişiselleştirme şeyin çok az. Çünkü başkasının eşyasıyla yaşıyorsun aslında. İşte, geldik
Eşyalar da genelde zaten kırk elli yıl önceden kalma deri koltuklar olduğu için.
Kesin. Kesinlikle, yani, gerçekten deri koltuk görmek istemiyorum. O evde de vardı tabii ki meşhur deri koltuğumuz. Böyle ilk geldim, ev çok küçük ama şey dedik, hani, biz burayı kü- çok küçük ama ev hâline getireceğiz. Hemen ne yaptık? Küçük dokunuşlar yaptık. Birkaç şeyi biz kendimiz aldık. Eee, işte, duvarlara posterler, işte, kitap küçük bir kitaplık aldık. Eee, ne bileyim, küçük dokunuşlarla orayı gerçekten dediğin gibi küçük bir ev hâline getirdik ve ben hâlâ o evi çok güzel hatırlıyorum. Böyle sokağa bakan eski tarz bir penceresi vardı. Çok çok güzeldi yani o o sokakta, işte, bahar geldiğinde o ağaçlar yeşillenirdi ki sabah uyandığında o yeşili görürdün. İşte, o sonbaharda o kı- işte, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil renklerle yaprakların düşüşü, yine o o görüntüye uyanmak bence çok çok güzeldi. Eee, sonra dediğin gibi, hani, bir tık daha büyük eve geçtik. Hakikaten, eee, bayağı uğraştık da bunun için. Çünkü bir yerden sonra biz ar- ben artık umudumu kaybetmiştim herhâlde bulamayacağız yani istediğimiz gibi bir şey. Ama bir şekilde, eee, tam olması gerektiği anda oluyor. Çünkü birkaç ev bakarken de çok beğenip alamadığımız birkaç ev olmuştu ve artık bir yerden sonra yoruluyorsun bakmaktan ve aynı şeyleri yaşamaktan. Çünkü beğendiğinde bir evi hemen hayal kurmaya başlıyorsun. Ya, ben bu evde şöyle yaşarım, şunu şuraya koyarım, bunu böyle yaparım. Olmayınca da hâliyle onun sana etkisi de bir tık büyük oluyor. Eee, şöyle diyordum hep Sedat'a, hani, sonra kendime geliyordum. Ya Sedat, evet, hani, burası olmadı ama demek ki daha güzel bir yer olacak. Demek ki buradan daha çok mutlu olacağız bir sonraki gideceğimiz yerde. Gerçekten de öyle oldu. Biz bir de şeyi çok yaparız. Yani evrene yine söyleyince daha, hani, olabilitesi daha arttığını söylüyorlar ya, sen daha iyi bilirsin onları.
Hı hı.
Eee Öyle olduğu için de, hani, hem konuşuyorduk sürekli hayallerimizden, bir de şeyi çok yapıyorduk. Hıdrellez geldiğinde bizim, yani, dört gözle beklediğimiz bir tarihti Hıdrellez ve ben bütün sevdiğim insanlara, arkadaşlarıma "Hadi Hıdrellez geldi, herkes bütün dileklerini yazsın." Böyle Sedat'la oturup kağıda ne istediğimizi yazıyorduk. Yani, gerçekten çok saçma gelebilir ama şunu bile yazdığımı biliyorum ben, işte, şömineli ev, şömine çiziyorum orada. Bahçesini çiziyorum küçük. Yani, şimdi onların hepsinin tabii fotoğraflarını çekiyoruz. Sonraki geçtiğimiz evi neredeyse ben kağıda çizmişim. Gerçekten bak o kadar ilginç ki. Böyle böyle çok istediğimiz şeylerin olduğunu, eee, görünce de insan çok mutlu oluyor. Olmasa bile, yani, o an o enerjini o kağıda aktarıp sonra, böyle, onu gidip ertesi sabah kalkıp suya atıyorduk Sedat'la. İnanılmaz bir enerji veriyordu bize ve çok iyi geliyordu o sene ve en çok da şey yazıyorduk, yani, şu anda yaşadığımız ve elimizde olan her şeye şükürler olsun. Hep onunla başlıyorduk ve bence bize en çok iyi gelen şey o.
Bana da en çok iyi gelen şey o. Bu arada saçma falan kesinlikle değil Çisil. Ben de her seferinde aynı şeyi yapıyorum. Birincisi yazıyorum. Tek tek her şeyi yazıyorum. Ben de Dublin'e gelmeden önce istediğim evi ev arkadaşlarına kadar böyle yazmıştım ve tam olarak da öyle bir ev, hani, eee, ev tuttum.
<chuckles>
Onun dışında, böyle, hani, bence o evrene mesaj göndermek okay ama evrene mesaj göndermekten öte sen artık onu bilinçaltına kodluyorsun ve ona dedike bir şekilde arıyorsun ve dedin ya, bir şey olmuyorsa daha iyisi oluyor. Bunu bilmiyorum kaç bölümde söyledim artık ama gerçekten hiçbir zaman şaşırtmadı beni.
Evet.
Yani bir şey olmuyorsa her zaman daha iyisi geliyor ve iyi ki o olmamış diyorsun. Benim hayatımda hep böyle oldu. Belki de buna inandığımdan böyle oldu ya da, işte, orada, eee, modumu düşürüp artık aramayı bıraktığım için değil de, hani, sadece ev için değil her şey için biraz daha böyle "Tamam, bu olmadı, başka ne yapabilirim?"
Hı hı.
diye böyle gözlerimi açtığım, at gözlüğüyle bakmadığım için oldu. Senin için de öyle keza. Ama bir de, ımm, yani, insanlarla alakalı da az önce söyleyecektim, araya girmek istemedim ama hep şey diyorum kendime, hayat beni hep güzel insanlarla karşılaştırır. Böyle, hani, şükrettiğim, şükür moment yaptığım anlar oluyor. Böyle durup dururken bazen şey diyorum yatmadan önce falan, üç tane, hani, mutlu olduğum şey, üç tane istediğim şey. Hep kendime böyle şunu söylerken buluyorum: Hayat beni hep güzel insanlarla karşılaştırır ve öyle de oluyor. Bence bu biraz niyet meselesi. O niyetine de doğru, işte, eee, nasıl aksiyon aldığının meselesi. Muhtemelen biz de aynı kafa yapılarında olduğumuz için zaten bu kadar güzel anlaşıp şey yapıyoruz.
<chuckles>
Bir de tabii ki sen çok güzel yemek yaptığın için ayrı bir bölümde Çisil'den güzel bir brownie tarifi de alabiliriz bu arada.
Sen neden kendinden bahsetmiyorsun burada? <chuckles> Tek güzel yemek yapan ben değilim artık, hani, güzel yapmıyorum ama ben, yani, şey çok iyi geliyor bana, sevdiklerimi, arkadaşlarımı eve davet edip onlar için bir şeyler hazırlamak.
<laughs>
Ya, o sofrada bence yediğin her şey çok güzel geliyor insana. O yüzden de sende sende bıraktığı his bu yani. Çok, hani, çok eğlenerek, gülerek, bazen, hani, ciddi konular konuşarak saatlerimizi geçiriyoruz ya o sofralarda. Bilmiyorum, bize çok iyi geliyor ve yediklerimizin tadını da bence ekstra ekstra güzelleştiriyor.
Evet. Kesinlikle öyle. O zaman kapatmadan önce bu bölümden alınacaklar: Yediğiniz yemeğin tadını sofradaki insanlar değiştirir. Bu bir.
<laughs> Doğru.
<chuckles>
<chuckles> yüzde yüz katılıyorum.
Eğer <chuckles> Evet. Eğer ki brownie tarifi istiyorsanız Çisil Gürz'e gidersiniz. Bu iki.
<laughs>
<chuckles> Üçüncüsü, <chuckles> istediğiniz bir şey olmuyorsa mutlaka ki daha iyi gel daha iyisi gelecektir. Dördüncüsü de her zaman duygularınızı yaşamaya izin verin. Değişime, güzelliklere açık olun ve bir şey olmuyorsa da daha iyi ne yapabilirim, daha farklı nasıl yapabilirim diye bakmakta her zaman fayda var deyip Çisil'cim sana çok teşekkür ederim vaktini ayırdığın için bu kadar yoğun bir gününde, yoğun bir döneminde. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, hani, bu güzel sohbet için, eee, bana da yer verdiğin için bu güzel sohbette. Umarım dinleyenler de çok keyif alır.
Umarım ve eğer ki, hani, bana şey çok sorusu geliyordu yurt dışında yaşamakla alakalı, işte, bu ev kiralarıyla alakalı ondan bahsettik. Hani, Dublin'de zaten ev kiraları çok yüksek, evlerin durumu çok kötü ya da, işte, hani, havalarla alakalı, alışmakla alakalı, kültürle alakalı. Böyle sorular bana geliyor. Umarım cevap olmuştur size ya da bu tarz, böyle, bu konularda ilgisi olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ve tabii ki de bizi takip etmeyi unutmayın ki yeni bölümler yayınlandığında haberiniz olsun diyorum ve gününüz çok güzel geçsin. Görüşmek üzere.